Ömrünü bu yolda ve bu uğurda harcamış ama hakikaten güzel bir işe harcamış değerli ve kıymetli, emekli olmuş olan öğretmenlerimiz. Bu tabloyu geçen sene başlatmıştık. İnşallah bundan sonrasında da aynı şekliyle devam eder diye umut ediyorum. Geleneksel hale gelmesini umut ediyorum. Bugün bizler bu güzel ülkede belediye başkanlığı yapabiliyorsak, ben aynı zamanda meslek olarak avukatım. Avukatlık yapabiliyorsak, kaymakamlık yapabiliyorsak, turizmcilik yapabiliyorsak, öğretmenlik yapabiliyorsak, her birimizi yetiştiren, elimizden tutan öğretmenlerimiz vardı. Bize ufuk çizen, bize vizyon belirleyen öğretmenlerimiz vardı. Yeteneklerimize göre bizleri şekillendiren öğretmenlerimiz vardı. Evet, annemiz ve babamız, evet büyüklerimiz, dedelerimiz, anneannelerimiz, babaannelerimiz, onlar da bize hep öğrettiler güzel şeyleri, iyi insan olmayı öğrettiler. Ama belirli bir noktaya kadar anne ve babanın verdiği eğitim gelebiliyor. O sınırın ötesine, ufukların daha da genişletilmesine bizi vesile olabilecek olan, taşıyabilecek olanların öğretmenler olduğunun bilincindeyiz, farkındayız. Sizlerin fedakarlıkları, sizlerin gayretleri, sizlerin bitmek tükenmek bilmeyen o enerjisiyle bu ülke bugünkü bu muhteşem günlerini yaşıyor. Sizlerin bu gayretleriyle bu ülke baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk'ün göstermiş olduğu muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkmayı kendisine hedef olarak koyabiliyor. Bugün dünyanın neresine gidersek gidelim, Samimiyetle söylüyorum. Birçok yeri dolaştım. Gerek belediye başkanlığım sürecinde, gerekse de öncesinde. Neresine gidersek gidelim. Türkiye denince herkes bir şöyle dönüp bakıyor. Türkiye çok güçlü bir ülke haline dönüştü elhamdülillah. Cumhuriyetimizin kuruluşundan bugüne verilen bu emekler sayesinde bugün geldiğimiz noktada göğsümüzü gere gere dolaşıyoruz. Daha 15 gün öncesinde Kıpçak'taydım. Moldova'nın hemen alt tarafında Gagavuzya Özerk bölgesi var. O özerk bölgeye ziyarete gittim. Orada hep Türk soydaşlarımız var. Onlar Hristiyanlık inancına mensup olmuşlar. Ama öz be öz Türkler, bizim soydaşlarımız. Çeşitli insanlarla sohbet ettim. Bu insanların ağzında Türkiye öylesine muhteşem bir yere konumlanmış ki Türkiye olmasa bizi anında burada paramparça edip paylaşacaklar diyorlar. Müştereken hepsi de aynı şeyleri söylüyor. Türkiye denince 3 tane isim sayıyorlar. 1. Mustafa Kemal Atatürk. 2. Süleyman Demirel. 3. Bu dönemde Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Diyor ki sizler olmasanız, sizin güçlü duruşunuz olmasa bizim burada halimiz harap. Kendi gözlerimle de gördüm. Amerikan Büyükelçisi, ya küçücük yer, 200 bin nüfuslu yerden bahsediyoruz. Gagavuzya bölgesi. Amerikan Büyükelçisi Amerikan bayrağını takmış orada dolaşıyor. İngiltere'si orada dolaşıyor. Almanya'sı dolaşıyor. Rusya'sı dolaşıyor. Ama ülkem nasıl? Ülkem oraya gitmiş. En önce okul yaptırmış. O TİKA vasıtasıyla. En önce okul, hemen ardından bir tane daha. Hem de büyük büyük. Ve oralara yine Türkiye'den öğretmenler gitmiş. Türkçemizin çocuklar tarafından daha iyi öğrenebilmesi için. Evet, büyükler Türkçe konuşuyor ama bu kadar yabancı memleketin bayrağının dolaştığı küçük coğrafyada amaç nedir? Çok belli. Türk'ün özbenliğini kaybetmesini sağlamak. Bu da dille başlar demişler ve Türkçeden olabildiğince uzaklaştırmaya çalışmışlar. Bakın oradaki mücadele topla, tankla, tüfekle yapılmıyor şu anda. Orada neyle yapılıyor? Öğretmenlerimizle birlikte biz o mücadelenin içerisinde varız. Yani bizim öğretmenlerimiz sadece ülkemizin misak-ı milli sınırları içerisindeki bu ülkemizin içinde hizmet vermiyor.
Bizim dünyanın dört bir tarafında köklü medeniyetimizden kalmış olan birçok soydaşımızın yaşadığının farkındayız. Ve bu mücadelede o soydaşlarımızın kendilerini kaybetmemesi için o gayretler gösterilirken devletimin en çok yararlandığı, en çok istifade ettiği meslek dalları içerisinde ilk sırada öğretmenler geliyor. Onun için ben artık sadece Türkiye sınırlarında bir öğretmenlik kavramının yetersiz ve yersiz olduğu kanaatindeyim. Avrupa'nın dört bir tarafı, Amerika'sı, Asya'sı, Afrika'sı, aklımıza neresi gelirse gelsin her yerde Türk'ün dilini anlatmaya çalışan, Türkiye'nin gücünü anlatmaya çalışan, Türkiye'nin istikbalini ve istiklalini anlatmaya çalışan öğretmenlerimiz var. Allah hepsinden razı olsun. Görevini yaparken şehit olmuş olan bütün o şehit öğretmenlerimizi rahmetle ve minnetle yad ediyorum. Yine görevini yapmış, emeklilik dönemlerine gelmiş, hak vaki olmuş, hayatını kaybetmiş. Hepsini rahmet ve minnetle, aynı zamanda da şükranla yad ediyorum. Mekanları cennet olsun inşallah. Yine tedavi süreçlerinde olan öğretmenlerimiz de var. Onlara da acil şifalar diliyorum. Bugün aramızda Pamukkale sınırlarımız içerisinde öğretmenlik görevini icra edip emekli olmayı tercih etmiş ya da hocamın da söylediği gibi yaş haddinden emekli olmak durumunda kalmış öğretmenlerimiz var. Her birinizin ellerinden öpüyorum. İyi ki varsınız.
24 Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Bu ortamı hazırlayan, bize bu imkanı sağlayan, mekanı tahsis eden ve Milli Eğitim Camiası'ndan ilgisini, desteğini esirgemeyen Sayın Belediye Başkanımıza da ben hasreten teşekkür ediyorum. Şimdi Denizli'miz 81 il içerisinde eğitim öğretimin kalitesi itibariyle 4. sırada. Demek ki sizin görev yaptığınız süre içerisinde çorbada bayağı bir tuzunuz olmuş. Öncelikle bu emeğiniz için ben teşekkür ediyorum. Sağlıkla, sıhhatle, eşinizle, çoluğunuzla, çocuğunuzla, torunlarınızla kalan ömrü hayatınızda sağlık, mutluluk, huzur temenni ediyorum.
Hocam sizden de Allah razı olsun. Şöyle önce kaymakam beyler, bu valilikten geliyor. Şunu da şöyle valinin imzası önde olsun. Siz de uzatın bari, tam olsun.
Çekiyorum efendim. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Çekiyorum efendim. Teşekkür ederim.
Çekiyorum efendim. Teşekkür. Tamamdır efendim.